Tr724 YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı Türk tipi kaos başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Son yaşanan Covid-19 salgını Türkiye'de Türk tipi başkanlık sistemini yeniden tartışmaya açtı. Zira sistem uygulamaya geçildiği tarihten bu yana hiçbir sorunu çözemediği gibi mevcut sorunların da katlanarak içinden çıkılmaz hale gelmesine neden oldu. Son yaşanan koronavirüs salgınındaki skandal kararlar ve hastalığın sadece 2 haftada bütün Türkiye'ye yayılması, tek adam yönetiminin ülkeyi ne hale getirdiğini gözler önüne serdi. Uydurulan Türk tipi başkanlık sistemi ekonomiyi şahlandırmak şöyle dursun, üretimi bitirdi, işsizlik tırmandı, enflasyon fırladı. TL eridikçe eridi. Halk daha da fakirleşti. Toplumsal barışı sağlamak bir yana, sistem kutuplaşmayı daha da artırdı, milleti böldü. Çok değil, 5 yıl önce %70'lerde olan yargıya güven, siyasi tutuklamalar ve keyfi kararlar nedeniyle %30'lara düştü. Milleti birleştirmesi gereken AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kaybettiği belediyelere adeta savaş açtı. Türkiye'nin İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Antalya gibi birçok önemli büyük şehirleri iktidara rağmen vatandaşlara hizmet vermeye çalışıyor. Siyaset bilimcilere ve ekonomistlere göre Türkiye yönetilemez hale geldi. 18 yıldır ülkeyi tek başına yöneten ve istediği bütün kanunları çıkaran AKP iktidarı sıfırı tüketti. İkinci Dünya Harbi'nde bile kullanılmayan Merkez Bankası'ndaki ihtiyat akçesini bile yandaş müteahhitlere aktaran rejim ülkeyi para basmaya mecbur hale getirdi. Geçtiğimiz cuma gecesi alınan 48 saatlik sokağa çıkma yasağı kararı, Türkiye'nin asıl ve en önemli sorununun Covid-19 ya da ekonomi değil, tek adam rejimi olduğunu da gözler önüne serdi. Haftalardır hastalığın yayılmasının önüne geçmek için sokağa çıkma yasağı isteniyor. Ancak AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunları reddediyordu. Ve cuma gecesi 21.50 sıralarında son dakika açıklaması geldi. 31 ilde sokağa çıkmak 48 saat için yasaklanmıştı. Ancak yasağın ayrıntılarının açıklanması 23'ü buldu. Bu arada günlerdir evlerinden çıkmayan yüz binlerce insan telaşla fırınlara, marketlere akın etti. Ne sosyal mesafe kaldı ne izolasyon. 3 haftadır süren izolasyon, gönüllü karantina çalışmaları sadece 2 saat içerisinde yerle bir oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sokağa çıkma yasağı kararının Erdoğan tarafından verildiğini söyledi. Soylu, işin başından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gerçekleşen bir süreç yönetimi ortada. Akşamüstü Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı çerçevesinde hafta sonu itibarıyla 30 büyükşehir ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildi, dedi. Bir gün sonra Hürriyet'ten Ahmet Hakan'a konuşan Soylu bu kez ağız değiştirdi. Eleştirileri kabul ettiğini söylüyordu Soylu. Zamanlaması açısından alınan karar bakanlığımıza ait bir karardır. Bir kez daha söylüyorum. Eleştirileri de aldım, kabul ettim.
Daha sonra Bilim Kurulu üyelerinin yaptığı açıklamadan anlıyoruz ki karardan haberleri bile yoktu. Bir kişi karar vermiş ve bu hatalı karar sonrası yüz binlerce insan bir anda sokaklara dökülmüştü. Yasak kararı açıklanmadan 2 saat önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kameralar karşısına geçmiş ve son rakamları açıklamıştı. Ancak yasak kararına ilişkin tek kelime etmedi. İki ihtimal var. Ya bakanın da haberi yoktu ya da vardı ama söylemedi. İki durumda da ortada bir skandal var. Bütün bu yaşananlar AKP rejiminin uydurduğu Türk tipi başkanlık sisteminin sonuçları aslında. Ülkenin geleceği hakkında tek bir kişi sorumlu. O ne derse o oluyor. Covid-19 gibi dünyayı tehdit eden bir salgınla ilgili kararı bile bu iş için oluşturulan bilim kurulu ya da Sağlık Bakanı değil, o veriyor. Onun verdiği kararların hesabını ise millet ödüyor. İçişleri Bakanı Soylu'nun açıklamasına göre Cuma gecesi 250 bin kadar insan hareketi görüldü. Bakanın bu rakamı nasıl elde ettiğini kimse bilmiyor. Bahse konu 31 şehirde 63 milyon kişi yaşıyor. Bu kişilerden %1'inin sokağa indiğini düşünseniz 630 bin kişi yapar. Türkiye'de rejim 16 Nisan 2017'de değişti. Parlamenter demokrasiden tek adam rejimine geçildi. İktidar ve yandaşlarına göre bu sistemle hayati kararlar daha çabuk alınacak ve Türkiye uçacaktı. Ancak öyle olmadı. TÜİK'in verilerine göre Temmuz 2018'de işsiz sayısı 3 milyon 531 bindi. Geçtiğimiz yıl resmi rakamlara göre 4,5 milyonu aştı. DİSK-AR'ın geniş tanımlı işsizlik verilerine göre ise rakam 7 milyonun üzerinde. TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Covid-19 salgını nedeniyle son bir ayda 500 bine yakın esnafın dükkan kapattığını açıkladı geçen hafta. Uzmanlara göre işsiz sayısı 10 milyona dayandı. Son yerel seçimlerde İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana ve Mersin gibi büyük şehirleri kaybeden tek adam, bu illeri kazanan belediye başkanlarına adeta savaş açtı. Kaybettiği HDP'li belediyelere kayyım atamak suretiyle gasp etti. Devlette işler koordinasyonla yürür. Ancak son olarak Cuma günü alınan sokağa çıkma yasağı kararından milyonlarca insanın yaşadığı şehirlerin belediye başkanlarının haberi bile olmadı. İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya ve Adana'nın belediye başkanları da tıpkı vatandaşlar gibi yasağı televizyondan öğrendi. Erdoğan'ın nefret dili kutuplaşmayı daha da artırdı. Milleti birbirine düşman etti ve etmeye devam ediyor. Uzmanlar yaşanan ekonomik krizin 1929'da yaşanan büyük ekonomik buhrandan çok daha derin olduğunu söylüyor. Birçok ülkede ekonomiler resesyona yani küçülme sürecine girecek. Türkiye'nin de içinde bulunduğu ülkeler için bir adım sonrası yani depresyon tartışılıyor.
Depresyon bir ülke ekonomisinin uzun süreli olarak küçülmesi şeklinde tanımlanıyor. En az 2 çeyrek sürmesi bekleniyor ki bu en iyi ihtimal. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin Covid-19'a en hazır şekilde yakalandığını söylüyor. Ancak bunu neye göre söylüyor bilmiyoruz. Zira Türkiye ekonomisi virüse yüksek enflasyon, korkunç bir bütçe açığı, düşük Merkez Bankası rezervleriyle yakalandı. Daha 3 gün önce Dünya Bankası Türkiye'yi bütçe açığının patlatacağı konusunda uyardı. Kaldı ki madem Türkiye salgına hazırlıklıydı, o halde yüz binlerce esnafa neden maddi para akışı sağlanamıyor demezler mi? Hayır. Kasada metelik yok. Siyaset bilimciler ve ekonomistler artık ülkenin yönetilemez hale geldiğini söylüyor. Tek adam rejimi 3 yılın sonunda ülkeyi para basmaya mecbur hale getirdi ki bu geçici bir çözüm. Devletin piyasaya para sokabilmesi için karşılık göstermesi gerekiyor. Mesela altın rezervi gibi karşılıksız, habersiz para basımı değerinin hızla kaybolması demek. Tabii ki para basmanın da sonuçları olacak. Enflasyon fırlayacak, para değer kaybedecek ve halk daha da fakirleşecek. Tek adamın kararlarının hesabını yine millet ödeyecek diyor İlker Doğan TR724'deki köşesinde.